Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size biyokimya cihazının nasıl çalıştığını göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kan almadan, acil servisten, diyalizden ve yatan hasta servislerinden jelli tüpe kan geliyor. Hazırda şu an kan olmadığı için şöyle santrifüjde çevirdim. Santrifüjde önce gelen taze kan taze geliyor, yani böyle oynuyor. Önce donmasını bekliyoruz 3-5 dakika. Donsun ki kan hemoliz olmasın. Eğer donmadan direkt santrifüje koyarsak kan hemoliz olabilir. Kan donduktan sonra 3500 devirde 5 dakika santrifüj ederiz. Şöyle karşılıklı yakınlaşalım. Şöyle karşılıklı aynı miktarda su koyuyoruz. Kan da olabilir. 3500 devirde 5 dakikada çeviriyoruz. Çevirdikten sonra böyle iyice kan ayrışıyor. Bize serumu lazım. Biyokimya cihazı hastanın serumuyla çalışıyor. Daha sonra bizim cihazımız tam otomatik olduğu için hemen şöyle cihazın burası hasta çalışılan yeri. Hasta çalışılan yerine hastayı koyuyoruz. Şöyle barkod sistemini de cihazın okuyacağı şekilde ayarlıyoruz. Montajını yapıyoruz. Daha sonra bu da cihazımızın ana ekranı. Ana ekranına başlat düğmesine basıyoruz. Şurada. Bastıktan sonra cihaz otomatik çalışmaya başlıyor. Şimdi sabah ilk yaptığımız işleri anlatmaya çalışayım size. Biyokimya cihazı Türkiye'deki bütün hastanelerde her sabah kontrol çalışılıyor. En az iki seviye olmak üzere normal ve patolojik olarak kontrol çalışılıyor. Şöyle dolapta da göstereyim. Şöyle normal ve patolojik olmak üzere böyle şişelere sulandırıyoruz. Daha sonra belli miktar günlere yayacak şekilde donduruyoruz ki bize bir hafta yetebilsin. Her sabah onları çözündürüyoruz. Çözündürdükten sonra sabahleyin çalışmaya başlamadan önce saat 7 gibi nöbetçi arkadaş cihazı önce şöyle geliyoruz. Kitlerini kontrol ediyoruz.
Şöyle eksik olan, şöyle sarı görünen kitleri biyokimya dolaptan takviye ediyoruz. Dolduruyoruz günlük çalışmaya hazır olacak şekilde. Şu an mesela total bilirubin sarı seviyede. Yani birazdan ya da eğer yeterse akşama kadar yeter. Yetmezse takviye yapacağım. Kalsiyum testi. Bunları ilave etmek zorundayım. Çünkü çok az kalınca hastanın sonuçlarında da oynama yapabiliyor. Ben hastanın çalışması bittikten sonra sonuçları kontrol edeceğim. Bir sıkıntı yoksa sonuçları onaylayacağım. İki seviye şöyle kontrol yerleri var. Bunları koyuyoruz, kontrolleri çalışıyoruz cihazda. Kontrol sonuçları uygun çıktığı zaman belirli referans aralıklarımız var. Onlar uygun çıktığı zaman hasta çalışmaya başlıyoruz. Yok eğer uygun çıkmazsa son bir daha kalibrasyon solüsyonu alıyoruz. Kitleri kalibre ediyoruz. Kalibrasyondan geçtiği zaman bir daha kontrol çalışıyoruz. Kontrol düzgün çıkarsa hasta çalışmaya başlıyoruz. Her test için her sabah bu işlem yapılıyor. O yüzden en doğru sonucu çıkartmaya çalışmaya çalışıyoruz. Şu an şöyle göstereyim. Burası kit yerimiz. Mesela glikoz, üre, kreatin, SGOT, SGPT, kolesteroller, trigliseritler, CK, CKMB, sodyum, potasyum, klor. Yani her şey burada gösterdiğim gibi. Şurada şu kuyucuklarda. Cihazın çalışması yarım kalmasın diye hemen kapattım. Burası da hastaları koyduğumuz yer. Doktor hastaya belli testler işaretliyor. O işaretli testi de cihaz birazdan algılayacak. O testlere göre buradan bu pipetler yardımıyla buradan ilgili testleri alıp şuradaki kuyucuklara, küvetlere dolduracak. Buradan da hastaya yeteri miktarda hasta serumu oradaki küvete şuradaki pipetler yardımıyla aynı küvette buluşturacak. Daha sonra 10 dakika sonra cihaz lamba spektrofotometre yöntemiyle çalışıyor. Belli bir müddet sonra Buradaki küvete lamba ışık tutuyor. O ışığın derecesine göre hastaya sonuç atıyor. Ve bu lamba cihazımızda 3-4 ayda bir değişiyor. Bazı cihazlarda yıldan yıla değişiyor. Bizim cihazımızda 3 ayda bir değişiyor. Teknik servis bizzat kendi gelip cihazın lambasını değiştiriyor. O yüzden yani cihazımızın güvenilirliği, ben çok güveniyorum cihazımıza. Şöyle gelelim cihazımızın ana ekranına. Şöyle doktor hastaya yaklaşık 15-16 tane test işaretlemiş gördüğünüz gibi. Otomasyondan çekti cihaz. Birazdan onları çalışmaya başlayacak. Tek hasta olduğu için cihazımız çok hızlı çalışıyor. Tek hasta olduğu için 2 dakikada pipetleme işlemini yapıyor. 10 dakikada inkübasyon süresi. Ortalama 12-13 dakikada hastaya sonucumuzu vereceğiz. Sabahları hasta çok yoğun olduğu için bir de hastanın ne zaman geldiği 10 ile 12 arası hangi aralıklarda belli olmadığı için mecburen saat 14'e yetiştirmeye çalışıyoruz bütün hastaları. Yani hastalarımız o yüzden saat 2'yi beklemek zorunda kalıyor. Yani o yoğunluktan ötürü. Yoksa bir hastanın sonucu çıkma süresi 15 dakikayı buluyor. Cihazın olası arızaları, cihaz bazen çok düşük ya da çok yüksek okuyabiliyor. Bu hasta kaynaklı bir durum. Hasta sonucunu tekrarlamak zorunda kalıyor. O zaman bir 15 dakika daha atıyor. Ortalama 30-40 dakikayı buluyor. Biz kesin olarak yani 40 dakikada çıkartmaya çalışıyoruz. En garanti, en basit yöntem olarak. Şöyle gelelim. Biraz cihazın çalışmasını çekelim şöyle. Pipetlemesini şöyle görüyoruz. Şu kit probu, bu da hasta probu. İşte hepsini böyle çalışıyor arkadaşlar. Cihazımız tam otomatik. Her şeyi kendi yapıyor. Sadece biz teknisyen olarak cihazın eksiklerini, kitlerini tamamlıyoruz.
Sonra sonuçların doğru çıkıp çıkmadığını kontrol ediyoruz. Büyük hastanelerde test hastanın sonucunu uzman doktorlar onaylıyor. Bizim gibi böyle D grubu hastanelerde de bütün işleri biz yapıyoruz. Yani onayını, tekrar çalışmasını, bütün her şeyi biz yapıyoruz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.